Her şey var, bir yandan kalan delik de yapıyor. <laughs> Vallahi süper. Abi de Angry Birds gibi güzel. <laughs> Gönder diyeceğiz. Eyvah. 3, 3, bir de deneme. Yine öğreneceğiz. 3, 3. Mesela böyle 2-2 kaldınız ya. Mesela geç, sattın arkadaşım, tamam, süper, o eğlendi. <laughs> Ha, sonraki oyunlarda da intikam alacak. Bu arada sadece yanındakine değil. Orada iki mi gördün, sen tek misin? Koş. Selamünaleyküm de gel böyle abim de gel. 3 olduk. Sen de mesela yandan var abi. Al. Sana böyle dur geç. <laughs> Çünkü rakamlar hep böyle 2, 1, 3, sempatik değil. Nerede 2'ye kadar sayılan var ama? Senin için hep 2 dedik. 3'e 5'e 7'ye çıktık ama.
61'e kadar yolu var.
Trabzon.
Trabzon.
Selam olsun. Bir tek Trabzon İsmail 2 kalmış. Güzel. Yalnız değil. Bir Trabzonlu ya da herhangi bir vatandaşımız hiçbir yerde hiçbir şekilde yalnız değil. Ankara bebesini, Ege bebesini seviyoruz Türkiye'nin 7 bölgesine. Gönder diyeceğiz. Sonra, şimdi, 5. Şarkı biraz karıştı. Şimdi, aynen. <laughs> Abla az önce böyleydi, şimdi ablayı böyle yapacağım. İşte bu isim. Neyse, Şöyle sesini yazıyoruz.
Özbek.
İlk bakış koyan yarışmacımız, ilk profesyonel yarışmacımız. Şimdi eksik olan var mı? 4 falan. Varsa oraya gideceksin sen. Kaç? 5. Elendi ama elendi bak. Orada da hangisi bitmiş?
Yok abi gitmedi ya.
İsim neydi?
Adamı eğlendirdin ya.
Nilay ilk elenen olarak seni seyirci konumuna alıyoruz alkışlarla. Beş tamam. Kanka. Nilay sen tek isim. Biz de bir arkadaşımızı da oluyoruz alkışlarla.
O ekside kaldı. 5.
Ve en kalabalık 5. Valla sürekli böyle hareket halinde ya böyle. Güzel.
Burada 5.
Yani en zayıf 5. Ablam desin biz 5'iz ama çarptırmıyoruz. Güzel.
Gelsin o. Oğlum oyuncu değil ki.
Burada zaten hazır.
Oynuyordu. Yok o değil ya. Onu gönderdiler.
Kalın 5 derken neden kalın?
Gönderdiler onu. Sen gelmeseydin o gelir.
Güzel. Güzel.
Asla parçalayamayacak.
Devam ettirelim. Kendi parçalayacak bir kız ne yapacak? Evet, elenenleri uğurladık. Boşlukları dolduruyoruz. Devam. Elenenler bir yere ayrılmıyor. Kitap oyunları var peşinde. Gönder diyecek.
Bizi de kimse bilmiyor, yenersiniz. Bak orada ikili koşuyor. Biriniz oraya giderse orada biriniz buraya gelirse. Tamam. Siz zaten iki eksik, yani eksikten niye koşuyorsunuz eksik eksik? Koşmadınız mı? İkinciye göre. Ha, tamam. Süper. Abinin hiç orayla alakası yok. Evet. Biz her rakama bölünürüz kardeş. Duruşu. 7 kişiyiz. Tamam. Bu tam testere fotoğrafı gibi değil mi? <laughs> SSK testere. Nasıl?
Abi ben tek kalmıştı, yanına aldım hemen.
Vay, koltuk var mı? <laughs> Abi sahiplendik. İyi ki varsın. Sen falan koltuk oluyor ha. Güzel. Şimdi kanka sana oyunda mısın değil misin? Oyun? Tamam. Çekersen daha iyi. Tamam. Çekeriz seni. Tamam. Yoksa ödeyecektik. <laughs> Güzel. Güzel. Buna bak öyle şeye bağlayacak. Bir de yuvarlak yapsak kenara gideceğiz. Birazdan çağıracağız. Ne zaman?
Birazdan abi.
<laughs> Tam magazin gibi birazdan. Yapıştır diyeceğiz. 7. Biraz fazla pazar karışsın.
Bir şey diyeceğim, orada bir kavimler geçiyor. <laughs> Şimdi sayıyoruz. Dur ben şuradan başlayayım. Biraz kolaydan başlayayım. 4, 3, tamam. 1, 2, 1, 2. 2'ye kadar sayayım. Evet. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 7 etti. Tamam. Yok, yok. Ne olmuş? Yok. 2'ye kadar biliyorum. <laughs> Ama yok, 61'e kadar değil mi? Tamam, pardon. 7, 3, 6. Kanka beni aldığında burada eğlendiğim belli oluyor. Yok mu tek kalan biri buraya? Yok mu tek kalan? Çok üzülerek, çok üzülerek öleceğim bir durum. Hep birlikte uğurlar olsun, uğurlar olsun. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bu grup tam böyle şey değil, komando gibi bir tekten kurtarıyorsun yani arada böyle. <laughs> Biraz operasyona gitmek gibiler öyle. 3, 6, sana çağırıyoruz. Tamam. Evet, bu oyun bittikten sonra biz gönüllü 40 kişi geri gidecek. Hediyeni almadan gitmem. Süper. Kazanmam dileğiyle o zaman. Buranın 7'ydi. Oraları saydık mı? Tamam. Öne döndürüyorlar. Gelelim şu boşluğu dolduralım. Çabuk biraz küçültelim. Gel gel gel. Gel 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 gel. DJ hadi gel. Fotoğrafta sürdüreceğiz. Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Hadi
Hadi
11. Allah'ım sen bizi koru. İnsan ticareti başkanı. Oğlum havaya başladı. Süper. 11. Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi. Evet geldi. Kartın dolmuşuyuz maşallah. Artık bir saniye geç geldim. <laughs> Aynen. Şimdi burayı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Doğru bakıyor dedim 12. herhalde kesin. Buraya ne? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tamam.
Allah Allah. Hepimiz Pisagor'a bağladık. Burayı saymaya gerek yok zaten. Ne haber abla? İsim ne? Merve. Merve. Sen sessiz yerinden bütün grupları topluyor gibisin ha.
Sakin sakin yapıyorum arkadaşlar.
Ya Fatih Terim gibi aradan böyle hallediyor. Güzel. Birleşiyoruz, elemenleri uğurladık. Yapıştır seni. 6. Evet, 6. Abi, savaşın ortasındaki masum çocuk gibi. Bak oraya beş, buraya kaç. Hoppa.
Kaç oldu?
Şimdi, abi isim neydi?
Mustafa.
Mustafa abi koşarak eğlendiği gruba geldi grupta. Tek eğlen elenmedi.
Dostlar, sıradaki oyunlarda çekeceğim, paylaşacağım.
Hüseyin Bolca bağlantısı olan bir insandı. Güzel. Kaç dedim ben?
6.
Ya koşarken hatırlıyorum diyor artık. 3, 6, 3, 6, eyvallah. 3, 6, bir daha.
Bize eleyemezsiniz, bize verin gidelim.
Evet, göreceğiz, göreceğiz. Bakacağız. Güzel, güzel. Bir fazla var bu güzel derken. Abi sen böyle bir isim neydi?
Mirza.
Çok da karizma adam ama. Alkışlar ne için geliyorum. Daha.